Merhaba arkadaşlar. Bu benzinli bisiklet motor kiti. 48 cc olup 2,5 litre deposu vardır. Depo, debriyaj kolu, zincir, dişli, egzoz, motorla ilgili tüm gerekli parçalar zaten kutu içeriğinde mevcuttur. Şimdi motorun bisiklete montelenebilmesi için onluk somunları yanında gönderiliyor. Siz sadece 10 anahtar ve bir tornavida ile bütün parçaları bisiklete monteleyebilirsiniz. Hiçbir usta gerektirmez. Arkada görmüş olduğunuz o dişli millerin arasındaki boşluklardan 8 adet vida ile arka tekerin sol tarafına monteleniyor. Debriyaj koluyla motoru istediğimiz zaman bisiklet gibi sürebiliyoruz. Debriyaj zaten çalıştırmaya da yarıyor. Debriyaja basıyoruz. Sonra pedallıyoruz. Biraz hızlandıktan sonra debriyajı bırakıyoruz ve gaz veriyoruz. Motor çalışıyor. Durmak istediğimiz zaman yine debriyaja basıp duruyoruz. Orada zaten motoru stop etme tuşu var gaz kolunun hemen yanında. O tuşa bastığımız zaman stop ediyor. Aynı zamanda hareket halindeyken o tuşa basılı tutarsak motor freni de yapmış oluyor. 48 cc'lik bir motor. Yani bir bisikleti ve bir kişiyi, hatta iki kişiyi rahatlıkla götürebilecek. Son hızı düzlükte, inişte 70 kilometreyi bulur. Birazcık eğimli rampalarda ise 30-40 kilometrelere düşer. Egzozun susturucusu söküldüğü zaman endik rampaları bile çıkar. Yakıtı çok az yakar. 2,5 litre ile 150 kilometre gittim. Test edildi. Çok güzel, çevre dostu, ekonomik ve kadran olan tüm bisikletlere uyumlu, amortisörlü bisikletlere uyumlu değil. Kanalıma abone olun. Desteğiniz için teşekkürler.
Evet.